Sevgili arkadaşlar, sekizinci sınıfın en önemli konularından biri de üslü sayılardır. Bunları bir hatırlayalım. Önce kurallara vereceğiz burada. Kurallarımız neydi? Her sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Yani taban eğer sıfırsa bu artı bire eşit. İsterse rasyonel sayı olsun. Bu her zaman artı birdir. Köklü sayı bile olsa bu her zaman artı birdir. Mesela eksi eksi yedi üzeri sıfır. Bu neye eşittir? Şurası artı bir ama dışarıda bekleyen eksi var. O zaman bu neye eşit olacaktır? Eksi bire eşit olacak. İkinci kuralımız her sayının birinci kuvveti o sayının kendisidir. Eksi yedinin birinci kuvveti kendisidir. Artı sekiz bölü beşin birinci kuvveti gene sekiz bölü beştir. Eksi kök sekizin birinci kuvveti eksi kök sekiz artı kök içinde elli altının birinci kuvveti kök içinde elli altıdır. Artı birin tüm kuvvetleri birdir. bir üzeri dört, biri biz dört kere çarptığımız zaman bire eşittir. biri yüz kere çarparsak da artı bire eşittir. biri bin dokuz yüz üç kere bile çarpsak, tek tek çarpsak artı bire eşit olacak. Sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır. E, ama sıfır üzeri sıfır tanımsızdır arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yani sıfırı biz kaç kere çarparsak çarpalım sıfıra eşit olacak. sıfır üzeri bin dokuz yüz üç sıfırdır. sıfır üzeri kırk altı sıfırdır diyebiliriz. Burada da her sayının sıfırıncı kuvveti artı birdir. Burada sıfır üzeri sıfır tanımsızdır diyebiliriz. Eksi birin kuvvetine bakalım. Bakın eksi biri iki kere çarparsam eksiden dolayı artıya dönüşür. Ama üç kere çarparsam eksi bir olur. Yani dört kere çarparsam artı bir, beş kere çarparsam eksi bir. Bu şekilde gider. Bunu ben şöyle göstereceğim. Eksi birin kuvveti eğer iki n olursa bu çifttir. iki n, iki n artı iki. Bu kuvvetin çift olduğu mesajını verir arkadaşlar. Bu her zaman artı birdir. Eksi birin iki n eksi bir, iki n eksi üç ya da eksi bir üzeri iki n artı bir dediğimiz zaman anlayın ki bu da kuvvet tektir ve sonuç eksi birdir. Bunlara göre şu soruları çözelim. üç üzeri üç, üç üç kere çarparsak yirmi yedi yapar. Eksi iki üzeri iki dörttür bölü eksi birin çift kuvveti artı bir eksi eksi birin gene çift kuvveti, bu da artı bir olacak. Şunu ben artı yapayım. Yoksa sonuç tanımsız olur.
Eşittir. O zaman yirmi yediden dört çıkarsa yirmi üç artı bir artı birden artı iki. Cevap yirmi üç bölü iki olacak. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu soruya bakalım. Eksi birin tek kuvveti eksi birdir. Burası tek çünkü. Bu çift. Bu tek. Bu da tektir. Eksi birin tek kuvveti eksi bir. Eksi. Eksi birin çift kuvveti artı bir. Eksi birin tek kuvveti eksi bir. Gene tek kuvveti eksi bir olacak. Şurası eksi birden artı bir çıkarsa bakın şurası artı burası eksi bir olur. Eksi bir artı eksi bir eksi iki. E, bu da eksi birdir. Sonuç artı bir olacak sevgili arkadaşlar. Bu sorulara bakalım. Bakın içeride bir sürü işlemler var ama kuvvet sıfır. Bunun sonucu artı birdir. yüz üzeri bir yüzdür. Her sayının birinci kuvveti kendisi. Eksi yüz bir üzeri sıfır. Her sayının sıfırıncı kuvveti artı birdir. Çıkartırsak eğer doksan dokuz olur. iki üzeri dört on altı. üç üzeri üç yirmi yedi. Her sayının sıfırıncı kuvveti artı bir. Toplarsak eğer kırk üç kırk dört oldu. Bu paranteze bakalım. üç üzeri sıfır bir, dört üzeri bir dört üzeri iki olacak. üç üzeri bir üç, dört üzeri sıfır bir üzeri iki. bir dört daha beş, beşin karesi, üç bir daha dört, dördün karesi. yirmi beş artı on altı, kırk bir kere maşallah olacak arkadaşlar. Şuraya bakalım. iki üzeri üç sekiz, kuvvet sıfır bir, eksi kuvvet sıfır bir. Bunlar birbirini götürür sekiz olur. sıfır üzeri bin dokuz yüz üç sıfırdır. bin dokuz yüz üç üzeri sıfır birdir. Eksi bir üzeri bin dokuz yüz üç o da birdir. Bunlar birbirini götürür. sıfır çıktı. Burada boşuna uğraştık. Gene çarpımın kuvveti sıfır burada bir olacak. Eksi gene bir olacak. sıfırdır. Eksi on üç üzeri sıfır bir artı on dört üzeri bir on dört toplarsak on beş olacak arkadaşlar. Önemli, negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Çift kuvvetleri de pozitiftir. Demek ki özellikten dolayı eksinin kuvveti eğer çiftse negatif tektir. E, çiftse pozitiftir. Eksinin kuvveti tekse sonuç işareti negatif olacak. Dolayısıyla eksi iki üç kere çarparsak eksinin tek kuvveti eksi iki üzeri üçte sekiz, o zaman eksi sekiz olur. Eksinin çift kuvveti artı iki üzeri dört on altı artı on altı olur. Bakın bu artı yirmi beş eksi yüz yirmi beş. Bakın şurası eksi altmış dörttür. Başında bir eksi var. Bunu atarsak artıya dönüşür arkadaşlar.
Aynı şekilde artı kırk dokuzdur. Kuvveti çift. Başında eksi var. Eksi kırk dokuz olur. Artı eksi on üzeri üç eksi bin olacak arkadaşlar bu da. Bakın burada parantez çok önemli. Eksi iki üzeri dört artı on altı iken eğer parantez olmazsa şu eksi on altıdır arkadaşlar. Burada parantezin kıymeti nasıl anlaşılır? Biz burada dördü dört kere çarpacağım sayı eksi ikidir. Eksi ikiyi dört kere çarparsanız artı on altıyı bulacaksınız. Burada ise dört kere çarpacağınız sayı ikidir. Bu on altıdır. Başına eksi atarız. Yani bunun sonucu eksi bir, iki, üç, dört. Bakın eksinin hiçbir işi yok burada. Eksi taşıyoruz. Sonucu da buraya yazıyoruz. Burada parantezin yeri çok önemli. Mesela eksi beş üzeri dört. Bu da eksi altı yüz yirmi beştir. Bakın parantezi yok. Eksi iki üzeri sıfır. O zaman şurası artı birdir. Artı eksi ikinin karesi artı dört toplarsak artı beş. Eksi iki üzeri üç eksi sekiz. Eksi bir üzeri üç eksi bir toplarsak eksi dokuz. Eksi iki, dördün karesi artı on altı. Bu da artı dokuz. Toplarsak artı yirmi beş. Bakın burada parantezi kapsamamış. Eksi dokuzdur. Ara işaretimiz eksi. Artı dokuz artı eksi altının sıfırıncı kuvveti artı bir. Eksi dokuz çarparsak işaretler eksi dokuz artı bir. Eksi on sekiz artı bir. Eksi on yedi. Ve geldik son sayfamıza. Eksi beş üzeri üç eksi yüz yirmi beş. Eksi yirmi beş artı on. Bu da eksi yüz elli eksi yüz kırk olur. Artı seksen bir artı dokuz artı bir artı doksan bir. Eksi altmış dört eksi yirmi yedi eksi altmış dört eksi altmış dört eksi yüz yirmi sekiz eksi yüz elli beş olacak. Bu da eksi bir, artı bir eksi eksi yüz yirmi beş eksi yüz yirmi beş. bir artı yüz yirmi beş eksi yüz yirmi beş yüz yirmi beşler birbirini götürür. Cevap bir çıkar sevgili arkadaşlar. Bu kadar. Kalın sağlıcakla.